Efendim? Hayatım şimdi bisiklet sürüyorum. Durunca arayacağım seni.
200 metre sonra döner kavşaktan birinci çıkışa girin. Döner kavşaktan
Dostlar o kadar yorucu bir seyahat değil ki. 3 tane farklı trene bindim. 600 kilometre yakın yol geldim trenle. Ama şu manzarayı görünce, burası Göcek gibi zaten. Türkiye gibi ama bu deniz değil, okyanus. Yani ilk kez okyanusta yüzmeyi planlıyorum arkadaşlar. Gerçekten muazzam görünüyor. İyi ki de dün oradan buraya gelmişim ve bu heyecanımı sizle paylaşıyorum. Gerçekten birazdan güneş okyanusun üstünden batacak. Ütopya'da kalıp bunu izleyebiliriz. Veyahut da biraz daha şehri gezebiliriz. Arada kaldım ama gerçekten hangisini yapsam o da birbirinden daha keyifli olacak. Eyvallah. Merhaba arkadaşlar, Bahtsız Bedevi kanalına her biriniz hoş geldiniz. Her birinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hala şehrin yani kasabanın ismini öğrenemedim. Sayit bir şeyle başlıyor. Maxi Ezenmin öyle bir şey. 7000'e yakın nüfus olan kasabaya dün geldim. Şu yan taraftaki Lidl'a gittik sizle beraber. Oradan kahvaltı yaptık. Sonra yolumuza devam ettik. Tren yolundan geçtik. Tren yolunu görünce kafamıza da şimşekler çaktı. İstasyona gittik. 80 euro yakın para verdik. Bilet aldık. Belediye kampingi bulduk. 4 liraya orada konakladık arkadaşlar dün. Ondan sonra gece ben buradan kalktım. O sabah ilk geldiğim Lidl buranın hemen yanındaymış. Lidl deyince arkadaşlar buranın market zincirlerinden bir tanesi ve fiyatları gayet uygun. Bu marketle alakalı bir market fiyatları videosunu dün gece editledim. Eğer izlemediyseniz şu anda o videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bir de arkadaşlar bunların çikolataları çok güzel.
Bu çikolata kaç kere eridi? O kadar çok eridi ki bir daha dondu. Eridi, dondu, eridi, dondu. Ama yine çok güzel ya. Arkadaşlar şimdi 11:24 geçe buradan trene bineceğiz. 3 aktarma sonra şeyde ineceğiz. Bayon. Bayon'da güzel bir yerde. Hiç gitmedim. Ama sizle beraber Bayon'u keşfedeceğiz. San Sebastian'ı keşfedeceğiz arkadaşlar. Şimdi kalın sağlıcakla. Ben çikolatayı. 300 gramlık bu çikolata. 300 gram. O yüzden öyle. Benim 7000'lik kasabanın tren istasyonu arkadaşlar bura. Şu karşı taraftan geldim. Şuraya jandarmaya denk geldim arkadaşlar. Birazdan bir hikaye anlatacağım. Bu arka taraftan dolaştım köprünün altından. Buraya geldim. Şimdi burada bisikletimi parçalayacağım. Yani çantaları parçalayacağım. Çünkü bisikleti tek başına sokmam gerekiyormuş. Bu şekilde ayarlayacağım. Şimdi gelelim anlatacağım hikayeye. Arkadaşlar az önce yol sormak için arkasından gendarme yazan birini durdurdum. Lan biraz daha şöyle dikkatli bakınca polise benziyor bu adam, jandarmaymış arkadaşlar. Jandarma kelimesi dilimize büyük ihtimalle Fransızcadan geçmiş. Çok ilginç. Ben jandarma kültürünü, yani polisle jandarmanın ayrı, kırsala farklı, işte şehire farklı bir kolluk kuvvetinin baktığını düşünmüyordum. Ama gelin görün ki bu dünyanın her yerinde sistem aynı ve Fransa'da da bunun ismi jandarma. Gelelim bu bulunduğum yerin ismine arkadaşlar. Gare, yani gar. Ben sabahtan beri train station yazıyorum, bulamıyorum. En son baktım Gare. Oradan baktım, yani bize de yine gar kelimesi büyük ihtimalle Fransızcadan gelmiş olabilir. Bunların aynı olduğunu görünce şaşırdım. Merak ederseniz sauf hariç demek. Ondan sonra öğrendiğim kelimeler bonjour, her şeyi kullanıyorsun gibi her yerine bonjour diyebiliyorsun. Ondan sonra sortie çıkış demek arkadaşlar. Sortie kelimesi de oradan gelmiş olabilir. Fransızca ile alakalı öğrendiklerim bu. Şimdi şeyi parçalayıp yolumuza gideceğiz. La Rochelle, ilk tren aracı La Rochelle. Ön heybeleri çıkarttım. İki tane onlar var. Çadır uyku tulum matı bagaj lastiğiyle birbirine bağladım. Bir de onlar var. Arkadaki heybe ve çantayı da birbirine bağladım yine. Bir de bunlar var. Toplamda 1, 2, 3, 4 parça. Bir de bisikletim var. 5, bir de kamera çantam var. 6 parçayla trene bineceğim. 3 tane de aktarma yapacağım. Hazır bisikleti bu çıplak hale getirmişken şimdi şu bagajda bindiğim vidalara gevşiyormuş. Böyle uzun sürüşlerden sonra onları sıkacağım hazır yapmışken bir kere daha sıkmıştım. Biraz gevşiyor aynen. Bir daha sıkacağım şimdi. Arkadaşlar sağ salim trene bindim. Lakin bir trende olmaması gereken her şey oldu. Tren yarım saat 45 dakika yakın geç kaldı. Geç kalınca beni normalde bisiklet vagonu değil diğer vagona aldılar. Sonra bir de kavga çıktı arkadaşlar. Öyle olunca benim normalde vagonumu da değiştirmem lazım ama değiştirmediler. Bagajlarımı da buraya koydum. Şurada bir yerde otur dediler. Gidip orada bir yerde oturacağız. Bir şans dileyelim bakalım, sağ salim gidelim birinci istasyonumuza. Rochelle. Arkadaşlar tren gayet güzel. Burası trenin barı.
Ve yemek bölümü. Fiyatlar bir tık pahalı. 10 euro civarında salata falan yiyebiliyorsunuz. Bizim trenler gibi bu bölüm ama ikinci kattayız burada. Tren gayet hızlı gidiyor. Birazdan hızına bakıp söyleyeceğim size. Böyle. Bakın arkadaşlar. Şurada bir vagon var, kart. Buradan aşağı iniyorsunuz. Burada benim bisikletimin olduğu kart var. Burada bir şey yok. Şimdi burada bir yerde oturacağız biz de. Koltuklar da böyle oldukça geniş ve rahata benziyor. Ville, yani okyanus kenarında güzel bir kasaba olan, gelmek istediğim bir yerde ama gelemedim. Sadece istasyonuna geldim. Bisikletimi hafiften bağladım. Şimdi yeni trenimizi bulacağız ve devam edeceğiz arkadaşlar. Tren iki katlı ama çok güzeldi yani, Allah var. Bakalım bu nasıl olacak. Arkadaşlar sağ salim bisikleti Bordeaux treninde yerleştirdim. Ama çok ilginç şeyler oluyor. Şimdi trenlerin kapısı çok geniş ve tam perona eşit seviyede yapmışlar. Bisikletle içeri girebiliyorum. Çantada tam çıkartmadan bisikletle içeri girdim. Bisikletle içeri girdim de arkadaşlar şu arkamda gördüğünüz şu anda polisleri görebiliyorsunuz. Tam onların <laughs> önüne girdim bisikletle. Yol kapandı. Kimse hiçbir yere geçemiyor. <laughs> Herkes bana bakıyor. Çantaları çıkartıp yerleştirdim, bisikleti yerleştirdim ama bu 15 dakikalık bir vakit aldı. 15 dakika sonra bütün insanlar ve işte elinde böyle makine tüfekli polisler beni izliyor. Komikti. <laughs> Ben gülmekten kendimi alamadım tabii. İnsanların treni biraz katlettik ama yapacak bir şey yok yani. Hani trenle seyahat etmek gerçekten zor. Arkadaşlar Bordeaux'ta indim. Bisikletim burada. Yeni trenimin açıklanmasını bekliyorum ama Bordeaux yanıyor. Alev alev. Çok sıcak arkadaşlar burası. Acayip sıcak. Bakalım yeni trenime de bineceğim ve Bayon'a gideceğim. Bayon daha da sıcaktı. Geri geri güneye gidiyorum. Nasıl bisiklet süreceğimi bilmiyorum. Önemli bir şey söylemeyi unuttum. Bisiklet trene koymak malum zor. Ama insanlar bir yardım ediyor, bir yardım ediyor. Yani vallahi sağ olsunlar. Yani Fransızlara bu konuda minnettarım. Hele bir sabah Somalili, bir tane Somali kökenli bir çocuk vardı. Yani Türk olduğumu görünce bir yardım etti. Yani Allah razı olsun. Ne diyeyim abi. Hayırlısıyla sağ salim Bayon treninde bindik.
Bisikletimi şuraya bağladım. Bu trenlerde bisiklet bağlamak için yer var. Ya Avrupa'da bisikletle o kadar çok seyahat eden var ki arkadaşlar. Ben zor zor diye mızmızlanıyorum ama bir ben değil yani. Artık bu yeni bir böyle şey olmuş trend. Sırt çantası yerine bisikletle seyahat ediyorlar. Trenle mesela ineceğim ben Bayon'da. Oradan atlayıp Bilbao'ya kadar süreceğim mesela 300 kilometre. 4 günde 5 günde geze geze giderim mesela oradan. Oradan bir daha trene bineceğim. Yani Avrupa'da Interrail artık bisikletle yapılabiliyor. Bu tren diğerlerine göre biraz daha bu balyolu. Bir önceki normal trende, ondan önceki lüks trende arkadaşlar. 3 farklı trene denk geldim bugün. Ama Avrupa'nın trenleri güzel. Yani gerçekten güzel ve her yerden her yere tren gidiyor. İlginç olanı bu arkadaşlar. Örnek veriyorum, Muğla'dan binip Van'da trenle inebiliyorsunuz. Veyahut da Trabzon'dan binip Hatay'a trenle gelebiliyorsunuz gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Sevgili dostlar, akşam saat 7.30'da, yani Türkiye'ye göre 8.30'da sonunda Biarritz denilen istasyona geldim. Aslında ben Bayon'a bilet almıştım ama o treni kaçırdım son durağa. Bir sonraki durağa geldim ama benim kaçırınca anladım ki gelmek istediğim yer zaten burası. Yani ben okyanus kenarındaki Fransız kasabasına gelip burada bir gün kamp yapıp ondan sonra bisikletle San Sebastian'a geçmeyi planlıyordum zaten. Bir önceki istasyona bilet almışım yanlışlıkla. Yerleri bilmediğim için ama bilet kaçırarak, yani bir durak kaçırarak olumlusunu daha iyi bir sonuca eriştim. Şimdi ilk kez okyanusla karşılaşacağım hayatımda. Bu heyecanımı sizlerle paylaşacağım. Ondan sonra da zaten İspanya'ya geçeceğiz. Bütün heyecanlarımı sizle paylaşacağım. Hadi kalkın şimdi gidelim bakalım Biarritz'ta neler var. Çok sıcak ama burası çok sıcak.
50 metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin. 100 metre sonra istediğiniz yere geldiniz.
Evet arkadaşlar, yarın bu köprüden geçip buraya gitmeyi planlıyorum. Manzara böyle. Herkes gün batımını izliyor. Az önce bisikletle geçtiğim mekanların hepsinde Latin müzikleri çalıyor. Fransız'ın o soğukluğu gitmiş arkadaşlar. Burası çok hareketli. Gerçekten o coğrafyada sıkılmıştım. İyi ki de buraya gelmişim. Fransa'nın o tarafı düzenliydi, bu taraf düzenli değil. Fransa'nın o tarafı tertipliydi, burası dağınık. Ama gelin görün ki arkadaşlar, benim kültürüm buna alışkın. Burası bildiğin Türkiye gibi. Kendim evimde gibi hissettim. Mimari bile Türkiye gibi. Yani gerçekten mutluluğumu sizinle paylaşıyorum ama ya buraya gelince içim kıpır kıpır oldu. İnşallah hep böyle devam eder. Yarın şu arkamda gördüğünüz yere gideceğim arkadaşlar.
And the captain well, as before us grew the jaws of a giant, climbing home until he wakes up, naked, crying at the ceiling of his own. Who's all true to life? I must have slipped between his teeth. But oh, what providence must you see? The starboard plane to feed, I see my musket clean. There came a rumbling.
Arkadaşlar az önce Instagram'dan sordum, şimdi size sorayım. Eğer ki altımda bisikletim olmasaydı ben burada nasıl gelecektim? Yani taksiyle gelsen nereye gideceksin? Sırt çantası taşıyacağım. Bir tanesine giderse sonrasında yürümen gerekir. Her yere taksiyle gitsen etrafı göremezsin. Ben burayı kendim bile baka baka buldum. Ya, navigasyon kullanmadan buldum. Yalnız istasyona gelerek buldum. İyi ki de bisikletle seyahat ediyorum. Bisiklet artı trene hatta daha daha bayıldım. Biraz maliyetli oldu ama gerçekten muhteşem bir yere geldim ve mükemmel keyif alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar en son size insanların denize girdiği bölümde videoyu sonlandırırım diye düşünüyordum. Ondan sonra gidip bir kamping bulurum, çadır gösteririm sanıyordum ama kampinglerin hepsinin rezervasyonu kapanmış. Bu şehirde minimum konaklama 100-120 euro. Belki de Fransa'nın en pahalı şehirlerinden bir tanesine gelmişim. Böyle olunca otomatikman kalacak yer bulamadım. Booking'de en ucuz konaklama 120 euro arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz şehrin fiyatlarına? İki tane su aldım, 5 euro para verdim. Durum böyle olunca sokakta kaldım. Arkadaşlar cidden nazarınız değdi. Ondan sonra bisikletim takla attı, yuvarlandı. Direksiyonu yan döndü. Bu yan dönmesini tutan vidalar yalama yaptı. O çalışmıyor. Ona uyduruk iki tane vida taktım ama ne kadar işe yarayacak kim bilir. Ondan sonra ön frenim bozuldu arkadaşlar. Bisikletimin başına gelmeyen kalmadı anlayacağınız. Arkadaşlar nazar, nazar tehlikeli bir şey. Şu anda nerede kalacağımı bilmiyorum ama arkadan okyanusun sesini duyuyor musunuz? Şimdi ben hava soğuk, üşüdüm, üstüme bunu giydim. Size bir şey göstereyim. Arkadaşlar bulamadım ya. Kameradan da göremiyorum. Az önce burada 3 kişi yüzüyordu. Hava buz gibi, dalgalar. Zaten burası sörf yeri. Arkadaşlar az önce burada 3 adam yüzüyordu. Şu okyanusun dalgalarına bakar mısınız dostlar? Ama bu şehir gerçekten gerçekten çok canlı ve hareketli. Zaten bu bölgenin sosyete şehriymiş. Ben de rastgele trende uyuyakalarak buraya geldim. Nereden bileyim abi ben bu kadar pahalı olacağını?
Arkadaşlar az önce yüzenleri bu sefer geçerken yakaladım. Biri kızmış, o koşarak gitti. İkisi üşüdü herhalde. İkisi de erkekmiş. Onlar da kameradan biraz göründüğü kadar işte. Gece kalmak için şöyle bir yer buldum. Okyanus kenarında. Yol kenarında. Ama kuytu. Rüzgar da almıyor. Banklar da uzun. Aynen. Bu gece biraz daha vakit geçsin. Şimdi niye çadır kurmuyorsun diyeceksiniz bana. Fransa'da çadır kurmak yasak böyle kafana göre, yani kamu alanlarında. Yani İspanya'mı riske atmak istemiyorum. Gidip durup dururken şimdi bir deport olmayalım burada. Yoksa yani korktuğumdan falan değil. Kurallara uyuyoruz maalesef. Buralar çok katı yani. Ya açıklayamazsın adama. Rezervasyon yapacak yer bulamadım, hepsi kapanmış falan desen dinlemezler maalesef.